Merhaba çocuklar. Bugün yeni bir işlemle birlikteyiz. Artık varlıkları gruplama ve paylaştırma yapacağız. Bu defa çiçeklerimiz var, görüyorsunuz. Kırmızı papatyalarımız. 12 çiçek 3 eş gruba paylaştırılırsa her grupta kaç çiçek olur? Görüyorsunuz, bu birinci grubumuz, bu ikinci grubumuz, bu da üçüncü grubumuz. 3 tane grubumuz var ve şimdi çiçeklerimizi yine eşleştirme yöntemiyle, biliyorsunuz daha önceki sınıflarda eşleştirmeyi öğrenmiştiniz. Eşleştirerek paylaştırıyoruz şimdi. Evet, bir çiçek buraya, bir çiçek buraya, bir çiçek buraya. Şimdi görüyorsunuz, bir paylaşımda 3 tane çiçeğimiz eksildi, görüyor musunuz? Bunlar gitti. Hatta bunların üzerini şöyle çizersek bunlar verdiklerimiz olur. Bunlar azalanlar olur. Şimdi tekrar paylaşmaya devam ediyoruz. Çünkü hala çiçeklerimiz var. Evet, bunu paylaştırdım. Evet, ikinci gruba veriyorum. Bunu da üçüncü gruba vereyim. Şimdi ikinci paylaşımı da yaptım. Şimdi üçüncü paylaşımları yapalım. Evet. Yaptık. 1. Yaptık. 2. Ve yaptık. 3. Görüyorsunuz 3 tane oldu. Şuradan. Evet, 3 tane. Şimdi devam ediyoruz paylaşımlarımıza. 1, 2 ve 3. Şimdi bakalım her grupta kaç tane çiçeğimiz var? Bakın 1, 2, 3, 4. Hatta bunun rengini de şöyle kırmızı yapalım. Evet, bakın 1, 2, 3, 4. Birinci grubumuzda 4. İkinci grubumuza bakıyoruz. 1, 2, 3, 4. İkinci grubumuzda da 4. Şimdi üçüncü grubumuza bakıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Gördüğünüz gibi 4 tane her grupta 4 tane çiçek oldu. Kaç kere de paylaştırdık bitti çocuklar? 4 kere de paylaşıldı. Ve her bir paylaşımda 3 grup olduğu için 3 tane azalma oldu çiçeklerimizden.
Paylaştırmayı eşit olarak dağıtmak olduğunu artık biliyoruz. Şimdi devam edelim. Portakallarımız var çocuklar, görüyorsunuz. Portakallar bol vitaminli, bizi hastalıklara karşı koruyan, bol bol yememiz gereken bir meyvemizdir. Şimdi 8 tane portakalımız var ve 2 tane de tabağımız var. 8 portakalı 2 tabağa eşit olarak, bakın çocuklar, eşit olarak paylaştırmaktan bahsediyoruz. Yoksa paylaşım eşit olmazsa paylaşım olmaz. Eşit olarak paylaştırırsak her tabakta kaç portakal olur? Sayalım portakallarımızı. 1. Bakalım gerçekten 8 tane mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane portakalımız var. Şimdi portakal sayısına kadar az önce hani paylaştırmayı eşleştirerek yapmıştık ya. Bu defa eşleştirme yapmayacağım çocuklar. Çünkü her defasında ne yaptık? İkişer ikişer azalmıştı. Aslında bu nedir? İkişer saymadır. Şimdi bakalım 8 tane portakal var mı çocuklar? Var. 8 tane portakal var. Ve 2 tabağa paylaşacak. O zaman her defasında ikişer azalma olacak demektir, değil mi? Ben bunu kısa yoldan şu çocuklar tabak sayısından nesne sayısına kadar sayabilirim. Yani 2, 4, 6, 8. Gördüğünüz gibi portakal sayısına kadar, bakın portakal sayısına kadar ikişer sayma yaparak her tabakta kaç tane portakal olacağını bulabiliriz çocuklar. Bakın 8 tane portakal var. 2 tane dağıttım. 4 tane dağıttım. 6 tane, 8 tane. Şimdi biz ikişer sayma yaparken, 8'e kadar ikişer sayma yaparken kaç sayma yapıyoruz? Sayalım birlikte. 2, 4, 6, 8. Bakın 4 tane sayma yaptık. 4 sayma yaptığımız için her tabakta 4 tane portakal olur diyebiliriz. Şimdi bunu bir de eşleştirerek yapalım. Bakalım gerçekten 4 portakal da olabiliyor mu? Şimdi eşleştiriyorum. Birinci portakal. Evet, ikinci portakal. Evet, görüyorsunuz. 1, 2. Hepsi bitene kadar yapacağım çocuklar. 1, 2. 1, 2. Bakın portakalların hepsini bitirdik. Ve şimdi bir tabaktakileri saydığımızda 1, 2, 3, 4 portakal var. Gördünüz mü? Bakın buna da 1, 2, 3, 4. Her tabakta 4 portakal olur. Çünkü ben bunu ikişer ikişer saydım. Bak dağıttım 2, dağıttım 4, 6, 8. 4 sayma yaparak her tabaktaki portakal sayısını bulduk. Şimdi 15 tane gülümüz var ve 15 gülü 3 vazoya eşit olarak ayrılmış. Acaba her vazoda kaç tane gül olur? Bakın. Kaç tane gül? Kaç vazomuz var? 3 vazomuz var. Kaç gülümüz var? 15 gülümüz var. Nesne sayımız 15'tir çocuklar. Nesne sayımız 15'tir. Dağıtılacak olan grup ise, buna biz grup diyoruz. Vazoya grup denir. Grup sayısı 3'tür. Ve her vazoda kaç gül olacağı ise varlık vazonun içinde bulunacak, yani grup sayısının içinde olacak nesne sayısıdır. Şimdi gül sayısından, yani 15'ten üçer geri sayma yaparak da her vazoda kaç gül olacağını buluruz. Az önce ileri sayma yapmıştık. Şimdi geri sayma yöntemiyle de her vazoya kaç çiçek, kaç gül konacağını bulabiliriz. Çocuklar her zaman sayma yaparken, geri sayma yaparken varlık sayısı yani nesne sayısı söylenmez. Bunu söylemiyoruz. Bundan 3 tane, her paylaşımda 3 tane azalacağı için 3'er sayma yapmam lazım. 15'ten 3 geri saydım, 12. 3 geri saydım, bakın 15'ten 3 geri saydım. 12, 9, 6, 3, 0. Kaç sayma yaptım? Birinci sayma, ikinci sayma, 3, 4 ve 5. Bakın 5 tane sayma yaptım. Bu demek oluyor ki her vazoda 5 tane gül olur. Çünkü sıfıra kadar sayma yapıyoruz çocuklar. Hiç gül kalmayacak. Sıfıra kadar sayma yaptığımızda 15'ten geriye doğru dediğimizde 15'i söylemiyoruz çocuklar. Evet, 5 tane her vazoda 5 tane gül olur. Şimdi gülleri de eşleştirelim. Bakalım kaç tane gülümüz olacakmış. Evet, bir bu vazoya koyuyoruz. Bir bu vazoya koyuyoruz. Bir bu vazoya koyuyoruz. Şimdi başka bir renk alalım. Evet, şimdi ikinci paylaşımı yapalım. Bir. Evet, ikinci defa aynı işlemi yapıyorum. Birer birer ne yapıyorum? Eşleştiriyorum. Birer birer vazolara yerleştiriyorum. Birer birer vazolara yerleştiriyorum. Şimdi başka bir renk alalım.
Evet. Bu vazoya, bu vazoya ve bu vazoya da koydum. Şimdi yine bir başka renk almak istiyorum. Evet, şimdi evet buraya, bu vazoya, ikinci vazoya, üçüncü vazoya da koydum. Şimdi yine başka bir renk istiyorum. Evet, bu vazoya koydum. Bu vazoya koydum. Ve bu vazoya koydum. Gördüğünüz gibi çocuklar, her vazoda çiçek var ve her vazoda eşit sayıda çiçek olacak. Bakıyorum bu vazoda 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Diğerlerinde de 5 tane olmalı. 1, 2, 3, 4, 5. Buna da bakıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Her grupta 5 tane gülümüz oldu. Çünkü biz zaten işlem bunu sayarak da bulmuştuk, değil mi? Görüyorsunuz çocuklar, bu yöntemler hep çok uzun uzun yöntemler. Şimdi daha kısalarını da öğreneceğiz. Bu işlemleri daha kısa sürede yapmayı da öğreneceğiz. Evet, şimdi arkadaşlarımız var. Görüyorsunuz 8 tane çocuk var. Bu 8 çocuk oyun oynamak istiyorlar ve iki gruba ayrılmak istiyorlar. İki gruba ayıracağız şimdi biz bu çocukları. Acaba bir grupta kaç tane çocuk olur? Şimdi iki tane grubumuz var. Grupları şuraya yapıyorum çocuklar. Bakın. Bu birinci grup, bu da ikinci grup çocuğumuz. Şunun üstüne 1 yazalım, bu da 2 yazalım. Şimdi arkadaşlarımızın sayısı kaçtı? 8 çocuk. 8 tane çocuğumuz var. Şimdi 8 çocuğu yazdım. Bu 8 çocuk kaç gruba ayrılıyor? 2 gruba ayrılıyor. O zaman ne yapacağım? Her defasında bakın bu çocuk buraya, bu çocuk da buraya geçtiğini düşünürsek. Kaç tane eksilme oldu çocuklar? 2 tane bak, görüyor musun? 2 eksildi. Geride kaç tane kaldı? 6 tane kaldı. Şöyle değiştirelim rengimizi. Şimdi 6 tane kaldı. Şu çocukları da yine eşleştirip paylaştırıyorum bakın. Bu buraya gitti. Bu da buraya gitti. Yine bu defa 6 öğrenciden 6'dan yine 2 çıktı. Gördünüz mü? Bu defa 4 öğrenci kaldı. Bakın 4 kişi kaldı. Şimdi yine rengimizi değiştirelim. Bu defa çocukları yine gruplara verelim. Bu arkadaşımız birinci gruba. Bunu da ikinci gruba koyalım. Bu defa 4'ten yine 2 tane azaldı. Gördünüz mü? 2 gitti. 2 kaldı.
Ve devam ediyoruz. Şimdi bakın 2 öğrenci kaldı. Bunlar gittiler. Bu gitti, bu gitti, bu gitti, bu da gitti, bu da gitti, bu da gitti. Şimdi geride kalan 2 arkadaşımız var. Bu iki arkadaşımızı da gruplara yerleştirelim. Bu arkadaşımız bu gruba gidiyor. Bu arkadaşımız da bu gruba gidiyor. Şimdi bu yaptığımız işlemi bakın 2 tane kalmıştı. Bu ikisinin ikisi de gitti. Gruplara eşit olarak dağıldı ve geride hiç öğrenci kalmadı. Gördünüz mü çocuklar? Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey şu çocuklar. Bakın birinci paylaşımda çocuklar birinci gruplara dağıldığında birinci paylaşımda 2 öğrenci azaldı değil mi? Birinci paylaşım. Buna biz birinci paylaşım diyoruz. Bu ikinci paylaşımda kalanlar, ikinci paylaşımda kalanlar. Şimdi üçüncü paylaşım değil mi çocuklar? Üçüncü paylaşımımız bu. Üçüncü paylaşım ve bu da dördüncü paylaşım. Bakıyorum şimdi ben bu çocukları kaç paylaşımda bitirdik çocuklar? 4 paylaşımda değil mi? 4 paylaşım. İşte bu paylaşım sayısı kaç kere de bitmişsek paylaşım sayısı gruptaki çocukların sayısıdır. Yani gruptaki nesne sayısıdır. Evet, gruptaki nesne sayısıdır bu. Çocuklar bu 8 çocuk ise paylaşılan nesne sayısıdır çocuklar. Bu nesne sayısı. Ve çocuklar şu 2 de grup sayısıdır. Bakın 2 tane grubumuz vardı. Buna da grup sayısı diyoruz. Şimdi bundan sonraki işlemlerimizde daha iyi anlayacağınızı umuyorum. Bakalım 15 öğrencimiz var. Bakın 15 öğrenci. Bu nesne sayısıdır. Nesne demek varlık demek. Yani buna varlık da diyebilirim. Beşerli gruplara ayrılırsa kaç grup olur? Burada gruptaki, bakın gruptaki nesne sayısı var. Bu gruptaki nesne sayısıdır. Evet, bu gruptaki nesne sayısı. Ve bizden istediği grup sayısı. Bu da grup sayısı. Şimdi biz bunları bulmalıyız. Bunu bulmak için ne yapıyorduk? Az önce gördüğümüz gibi. Ne yapıyoruz? Nesne sayısından Gruptaki varlık sayısını çıkarıyorum bu defa. Görüyorsunuz. Birinci gruptaki çocuk kaç tane? Bir grupta 5 tane. 15'ten 5 çıkarsa 10 kalır. Şimdi ikinci gruptakini buluyorum çocuklar. 10'dan 5 çıkarsa 5 kalır. Bu da ikinci grup. Ve sonra 5'ten 5 çıkarsa 0 kalır. Bu 5'te çocuklar şunlar grup sayıları. Görüyor musunuz? Bu gruptaki öğrencilerin sayısı. Beşerli grup dediği için her defasında 5 azalmış. Bu işlem görüyorsunuz ritmik çıkarma işlemidir. Neymiş bu? Ritmik çıkarma. Çünkü her bir çıkarma işleminde ne yaptık? Aynı sayıyı çıkardık. Bakın 5 çıktı, 5 çıktı, 5 çıktı. Nedir bu? Ritmik çıkarma. Yani tekrarlı çıkarma. Bu nedir? Yazıyorum altına. Ritmik çıkarma. Çocuklar, ritmik çıkarma işlemini daha kolay bir şekilde yapabileceğimiz işlemler var. İşte o da nedir? Bölme işlemidir. Şimdi bölme işlemi diğer işlemlerden farklı olarak önce onun şöyle çizgisini görüyor musunuz çocuklar, bölme işleminin çizgisini? Bakın değişik değil mi? Şimdi bunları neler olduğunu önce yerlerine yapalım, öğrenelim, sonra devam edelim. Şimdi burada 15 neydi çocuklar? 15 nesne sayısı değil mi? Bakın 15'i buraya yazıyorum. Şuna bölü çizgisi diyorum. Böyle dümdüz çekiyorum bunu aşağıya. Bölü çizgisi. Şuraya bir de yan çizgi çekiyorum. Bu gruptaki nesne sayısı. Yani öğrenci sayısı. Buna ne dedik? Öğrenci sayısı dedik. Çocuklar, öğrenci sayısını biz paylaştırmıştık. O zaman öğrenci sayısı bölünendir diyoruz. Bak buna bölünendir diyoruz. Yani şuraya yazılan sayı bölünendir. Bu bölü çizgisi dedik ya buna. Bu çizgiye bölü çizgisi dedik. Bu bölü çizgisinin şuraya yazılan sayı ise gruptaki nesne sayısını gösteren bölendir çocuklar. Bunun adı bölendir. Bölme işleminin terimleridir bunlar. Şimdi buraya bunu yazdıktan sonra çocuklar doğruluğunu kontrol ediyoruz. Şöyle yapıyoruz. 15 beşerli gruba ayrılırsa kaç grup olur? Bu da 3 grup olduğunu zaten görmüştük. Grup sayısını da buraya yazıyoruz. Bu da bölümdür çocuklar. Bölümün diğer adı ise sonuçtur. Bölme işleminde sonucun adına bölüm denir. Ve bu da Bölündükten sonra, parçalandıktan sonra geride kalandır çocuklar. Buna da kalan diye ifade ediyoruz. Biz şimdi 15'ten, bakın 15'ten beşer ardışık çıkarma işlemi yaparak 3 grup olduğunu bulduk. Gördünüz mü çocuklar? Geri sayma yöntemiyle yaptık bunu. Şimdi devam edelim. Evet, annem 10 tane kurabiyeyi 2 tabağa eşit olarak paylaştırdı. Bir tabakta kaç tane kurabiye olur? Bu defa yine çıkarma işlemi yöntemiyle, ritmik çıkarmayla bunu yapıyoruz çocuklar. Annemin yaptığı kurabiyelerin sayısı kaç? 10, değil mi? 2 tabağa eşit paylaştıracağı için tabak sayısını 2 olarak, o zaman her bir paylaşımda 2 tane azalacaktır. Evet, 10'dan 2 çıktı 8 kaldı. 8'den 2 çıktı 6 kaldı. 6'dan 2 çıktı 4 kaldı. 4'ten 2 çıktı 2 kaldı. 2'den 2 çıktı 0 kaldı. Şimdi bakalım kaç tane paylaşım yaptık? 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın 5 paylaşım yapıldı. Kurabiye sayısı 10, yani bölünen sayı. Bölünen kurabiye, kurabiyeleri bölüyoruz değil mi? Tabak sayısı bölen. Çünkü ona göre paylaşım yapıldı. Bir tabaktaki kurabiye sayısı ise bölümdür. O da 5 tanedir. Çünkü 5 tane kurabiye düştü. Ve geride kalan yoktur çocuklar. Şimdi çocuklar bu işlemin bu şekilde gösterdik yerlerini ama bu işlemin nasıl yapıldığıyla ilgili biraz daha ayrıntıya gireceğiz artık. Evet, şimdi aşağıdaki ardışık çıkarma işlemini bölme işlemi olarak yapalım. Yine bakın çocuklar, varlık sayısı 12'dir. Bu da bölendir. 12 bölünen, şuna bölünen diyoruz. Bölünen, bu da bölen sayıdır. Şimdi 12'den 4 tane çıktı. 8. 8'den 4 çıktı. 4. 4'ten 4 çıktı. 0. Kaç tane çıkarma yapıldı? 1, 2, 3. 3 tane çıkarma yapıldı. Değil mi çocuklar? Yani 12'de 4, 3 saymada bitiyor demektir. Şimdi çocuklar bakın, bölünen sayı 12. Bölen sayı 4, bölüm 3 ve kalan 0. Gördünüz mü? Buna ne diyoruz? Bölünen, bölen, bölüm ve kalan.
Anladık mı çocuklar bunu? Şimdi son bir çalışmamız daha. Şimdi aşağıdaki ardışık çıkarma işlemini bölme işlemi olarak yapalım. Çocuklar bakın görüyorsunuz ardışık çıkarma işlemi. Ardışık çıkarma işlemini az önce görmüştük yukarıda. Her çıkarma işleminde aynı sayı çıkıyor. Şimdi 12'den 3 çıktı. Yani 12 nedir? Nesne sayısıdır. 12 nesne sayısı. 12'den 3 çıktı, 9 kaldı. Bakın 12'den 3 çıktı, 9 kaldı. Bu nedir çocuklar? Çıkan sayı değil mi? Yani paylaştırılan. Bu paylaştırılandır. Evet. Şimdi birinci çıkarma işlemini yaptım. 9 kaldı. Şimdi 9'dan yine 3 çıkıyorum. Aynı çıkan aynı olacak. 9'dan 3 çıktı, 6 kaldı. 6'dan bakın 6'dan 3 çıktı, 3 kaldı. 3'ten 3 çıktı, 0 kaldı. Şimdi kaç tane çıkarma işlemi yaptığımı görüyorum. Bak birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü görüyorsunuz. 4 tane geri sayma, 4 tane ritmik çıkarma işlemi yaptım. Şimdi ben bu çıkarma işlemini yaparken çok uzun sürüyor. Bunun daha kısa bir işlemi var. İşte o da bölme işlemi. Çocuklar ardışık çıkarma işlemini bölme işlemi olarak yapabiliriz. Şimdi size bölme işleminin nasıl olduğuyla ilgili açıklamalarda bulunalım ve birlikte yapalım. Şimdi nesne sayısı neydi? 12. Bu bölünendir. Elimizdeki nesneleri paylaştırıyoruz, bölünendir. Bölünen yeri burasıdır. Buraya ne yazdım? Bölünen dedim. 12'yi yazdım. Bu bölünendir. 3 ise nedir çocuklar? Paylaştırılandır değil mi? Yani her defasında çıkarılan. Bu da bölendir. Buna da bölen diyoruz. Şimdi biz 12'nin içinde kaç tane 3 var diye soruyoruz. Ne soruyoruz onu bir daha şuraya çocuklar yazalım. Bu çok önemli çocuklar. 12'nin içinde şurayı şöyle gördüğümüzde şunu ifade edeceğiz. 12'nin içinde kaç tane 3 vardır? Bunu söyleyeceğim çocuklar. 12'nin içinde kaç tane 3 vardır? Bu soruyu soruyorum. Bu sorunun cevabı elbette ki saymadır, değil mi çocuklar? Ne yapıyorum? Üçer üçer 12'ye kadar sayıyorum. 3, 6, 9, 12. Kaç tane 3 saydık? 4 tane 3 saydık. Bu kaç tane 3 saymışsak onu bu 3'ün altına şuraya yazıyorum çocuklar. Şuraya yazıyorum. Buraya yazdıktan sonra ise şuraya bir çarpı işareti koyuyorum bakın. 4 ile 3'ü çarpıyorum. 4 kere 3. 4 kere 3. Tekrar edelim. 4 kere 3. 4 kere 3, 4 tane 3 kaç yapar? 12 yapar. Biz bu bölünenin altına bu 12'yi yazıyorum. 12'yi yazdım. Şimdi acaba doğru mu saydım, yanlış mı saydım, eksiğim var mı? Bunun için ne yapıyorum? Şimdi çıkarıyorum. Bakalım. 12'nin içinde gerçekten 4 tane 3 mü varmış? 2'den 2 çıkarsa 0 kalır. 1'den 1 çıkarsa 0 kalır. Şimdi gördünüz mü çocuklar? Bölme işlemi işte böyle geniş kapsamlı bir işlemdir. Bölme işleminde hem çarpma kullanılır hem de çıkarma kullanılır. Yani bölme işlemi ritmik geri saymadır ama ritmik geri saymanın doğru yapıldığını kontrol etmek için de bir çıkarma işlemi daha yapılır. Çarpma da yapılır, çıkarma da yapılır. Bundan sonraki çalışmalarımızda bundan çok işlemler yapacağız. Şimdi buraya kadar olan bölümü çok iyi izleyip çok iyi öğrenmenizi istiyorum sizden. Ritmik olarak evde bol bol eşyalarımızdan, varlıklardan, portakallar, cevizler, kurabiyeler neyse paylaşarak kendinizi bu konuda geliştirmenizi istiyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Başarılar diliyoruz çocuklar.